Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme efridni lima halakteni lehu ve la teşgalni bima tekeffelte li bihi ve la tahrimni. Ve ena es'eluk ve la tuazzibni ve ena estağfiruk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sellim. Allahümme inni es'eluk ve eteveccehu ileyk bi habibikel Mustafa indek ya habibena ya seyyidena Muhammed. İnna netevesselu bike ila rabbik feşfe' lena indel mevlel azim ya ni'mer rasul et-tahir. Allahümme şeffi'hu fina bicahihi indek vec'alna min hayril musallin vel müsellimin aleyh ve min hayril mukarribine min vel varidine aleyh ve min ahyaril muhibbin vel mahbubin ledeyh ve ferrihna bihi fi arasatil kıyame vec'alhu lena delilen ila cennetin na'im bila ma'unetin ve la meşakkatin ve la münakaşetil hisab vec'alhu mukbilen aleyna ve la tec'alhu gâdiben aleyna veğfir lena ve livalidina ve li cemi'il müslimin el ahyâi minhum vel meyyitin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, bir Şifâ-i Şerîf Okumaları programında beraberiz. Kitabımızın son bölümüne, yani birinci cildin son bölümüne gelmiş bulunuyoruz. Yine burada da bugünkü sohbetimizde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'de tecelli eden mucizelerden bir bölümü okumuş olacağız. Elbette ki onun en büyük mucizesi, Allah'ın ona ikram ettiği en büyük mucize, bütün insanlığı aciz bırakan bir mucize Yüce Kur'an-ı Kerim. Bizlere kadar bir harfi değiştirilmeden ulaşmış Allah'ın kelamı. Diğer taraftan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı zamanda sahabesinin büyük bir çoğunluğunun müşahede ettiği mucizeler var. İşte onlardan bir mucize de şöyle: suyun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bereketiyle yerden kaynayıp fışkırması. Bir önceki okumamızda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin parmaklarından nasıl su aktığını sahabelerin görmüşlerdi.
Allah Teala ona böyle bir mucize ikram etmiş. Sahabeler de bunu bizzat görmüşler ve gelecek nesillere taşımışlardı. Bugünse yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'da tecelli eden suyun onun bereketiyle yerden kaynayıp fışkırması mucizesini okumuş olacağız. Peygamber Efendimizin parmaklarının arasından suların kaynaması mucizesine benzeyen bir diğer mucize de onun bereketiyle dokunup dua etmesiyle suyun fışkırması mucizesidir. İmam Malik'in El-Muvatta adlı hadis kitabında Muaz İbni Cebel radıyallahu anh'tan naklettiğine göre Ashab-ı Kiram Tebük gazvesinde suyu incecik bir şerit gibi sızan bir gözeye rastladılar. Ve o sudan avuçlarıyla azar azar alıp bir kaba koydular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu suyla mübarek yüzünü ve ellerini yıkadıktan sonra onu tekrar o su gözesine döktü. Bunun üzerine gözenin suyu çoğaldı. Herkes ondan içti ve hayvanını da suladı. Siyer alimi İbn İshak'ın rivayetine göre Muaz İbni Cebel suyun yıldırım sesini andıran gürültülü bir şekilde de kaynadığını söylemiştir. Daha sonra Resul-i Ekrem Efendimiz, Muaz, eğer ömrün olursa buraların yemyeşil bağlık, bahçelik olduğunu göreceksin buyurdu. Yani bir yerden minicik bir su akıyor, incecik bir su akıyor. Allah Resulü o sudan abdest alıyor. Sonra o suyu tekrar aynı gözeye döküyor ve adeta böyle gök gürültü şeklinde suyun aktığını oradan görüyor sahabiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geleceğe ait de bir müjde veriyor. Bu suyun buralarda akmasıyla da buraların yemyeşil bağlık ve bahçelik olduğunu göreceksin diyor çok sevdiği genç sahabi Muaz radıyallahu anh Efendimiz'e. Her ikisi de ashab-ı kiramdan olan Bera bin Azib'in ve Seleme bin Ekva'nın rivayetine göre ki Seleme'nin rivayeti daha da geniştir. Hudeybiye'de 1400 sahabi vardı. Fakat Hudeybiye kuyusunda 50 koyunu sulayacak kadar bile su yoktu. Kuyuda bir damla bırakmadan bütün suyunu çektiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kuyunun kenarına oturdu. Bera bin Azib'in rivayetine göre Peygamber Efendimiz'e bu çekilen sudan bir kova getirildi. Allah'ın elçisi mübarek ağzından aldığı tertemiz tükrüğü kovaya bırakıp dua etti.
Seleme bin Ekva'nın rivayetine göre ise Resul-i Ekrem Efendimiz ya suyun artması için dua etti veya mübarek ağzından aldığı tertemiz o tükrüğü kovaya bıraktı. Kuyunun suyu kaynayıp yükseldi. Orada bulunanlar hem kana kana su içtiler hem de hayvanlarını suladılar. Tabi burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin belki metinde tükrüğü diye geçiyor ifade ama zaten biraz sonra ağzına o suyu aldığı için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam muhtemelen o sudan kalan çok küçük bir parçada olabilir. Hudeybiye kuyusundaki su mucizesine dair bu iki rivayetten başka İbn-i Şihab Ez-Zühri tarikıyla rivayet edilen bir hadise göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ok kılıfından bir ok aldı ve içinde su bulunmayan kuyuya attı. Su yükseldi. Herkes kana kana su içti. Hayvanlarını da suladı. Ashab-ı kiramdan Ebu Katade el-Ensari radıyallahu anh'ın rivayetine göre ise seferlerden birinde sahabiler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme içecek su bulamadıklarını söylediler. O da bir matara istedi. Matarayı kucağına alıp mübarek ağzını su kabının ağzına dayadı. İçine üfleyip üflemediğini de Allah daha iyi bilir. Sonra halk o mataradan kana kana içti. Yanlarındaki bütün kapları doldurdu. Bana öyle geliyor ki o matara Peygamber Efendimizin benden aldığı gibi dop doluydu. Oradakiler 72 kişiydi. Bu hadisin bir benzerini Ashab-ı Kiram'dan İmran İbni Hüseyin radıyallahu anh da rivayet etmiş. Müfessir İbni Cerir et-Taberi, Ebu Katade el-Ensari'nin bu rivayetini sahih hadis kitaplarında geçenden daha farklı bir şekilde zikretmiş ve bu rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mu'te Savaşı'nda kumandanların şehit olduğunu duyunca ashab-ı kiramla birlikte orada bulunan Müslümanlara yardım etmek üzere Medine'den çıktığını söylemiştir. Taberi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli mucizelerini ve peygamber olduğunu gösteren daha başka olağanüstü ihtiva eden uzunca bir hadis zikretmiş. Hatta bu rivayete göre Peygamber Efendimiz ashabına ertesi gün susuz kalacaklarını da haber vermiştir.
Bu rivayette Taberi Matara olayından da bahsetmiş ve orada 300 kadar sahabi bulunduğunu nakletmiştir. Yani bir matara su 300 kadar sahabinin ihtiyacını görmüş oluyor. Sahih-i Müslim'deki hadise göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Katade el-Ensari'ye matarandaki suyu benim için sakla, çünkü yakında o önemli bir olaya konu olacak buyurmuştur. Ve Taberi yukarıdaki rivayetin bir benzerini nakletmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Katade el-Ensari'ye matarandaki suyu benim için sakla, çünkü yakında o önemli bir hadiseye konu olacak buyurduğu olay Ebu Katade el-Ensari'nin rivayet ettiğine göre şöyle meydana gelmiştir. Ashabı ile birlikte seferde bulunan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem susuz kalan Müslümanlara bir konuşma yaparak öğleden sonra gece boyunca yol alacaklarını, ertesi gün suya kavuşacaklarını söylemişti. Ebu Katade binitinin üzerinde giden Resulullah'ın yanında gece boyunca yürüdü. Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem hayvan üzerinde uyuklayıp yana doğru meyletmesi üzerine onu uyandırmadan 3 defa doğrulttu. Sevgili Efendimiz üçüncüsünde durumu fark ederek Ebu Katade'ye peygamberini koruduğun için Allah da seni korusun diye dua etti. Evet, sahabe ne kadar ince ki Resulullah insan tabi aziz dinleyenlerim. Şöyle biraz eğilince Resulullah Efendimiz devesinin üzerinde hemen Ebu Katade çok zarif bir şekilde Efendimiz'i doğrultuyor ki daha fazla eğilip de düşmesin diye. Ama Resulullah Efendimiz de bunu fark edince sen diyor beni koruduğun gibi Allah da seni korusun. Sahabe ile Peygamber Efendimiz arasında böyle çok muhabbete dayalı, çok zarif bir ilişki vardı şüphesiz. Bu da onlardan biri. Sabaha doğru mola verip yattılar. Ancak güneş doğduktan sonra uyanabildiler ve hemen kalkıp yola devam ettiler. Bir yerde Peygamber aleyhisselam Ebu Katade'den su isteyip abdest aldı. Sonra ona matarandaki suyu benim için sakla, çünkü yakında o önemli bir hadiseye konu olacak buyurdu. Resul-i Ekrem ashab-ı kirama kılamadıkları sabah namazını kıldırdıktan sonra tekrar yola koyuldular.
Bir süre sonra ashabın susuzluktan şikayet etmesi üzerine Resul-i Ekrem Ebu Katade'den matarada kalan suyu istedi ve o suyu Ebu Katade'nin elindeki bir bardağa döktü. Ebu Katade o suyu halka dağıttı. Böylece herkes suya kandı. Ebu Katade bunları anlattıktan sonra sadece kendisiyle Peygamber Efendimizin su içmediğini, Allah'ın elçisinin kendisine haydi iç dediğini, fakat kendisinin sen içmedikçe ya Resulallah ben de içmem diye karşılık verdiğini, sevgili Peygamberimiz ise bir topluluğa su ikram eden kimsenin suyu en sonra içeceğini söylemesi üzerine önce kendisinin ardından da Resulullah Efendimizin suyu içtiğini anlatmıştır. Demek ki bir topluluğa hizmet eden hele ben bir önce kendi işimi halledeyim değil, kendi işini en sona bırakacak. Resulullah Efendimizin tabiri bu. Demek ki sofrada bir servis yapan insan, misal olarak yemek dağıtan bir insan önce sofradaki herkese dağıtacak, sonra en son kendine de alacak. Ben hele bir baştan tabağımı koyayım da ondan sonra yavaş yavaş diğerlerine de dağıtırım demek sünnet-i seniyeye uygun bir davranış değil. Onun için Resulullah Efendimiz bu suyu ben dağıtırıyorum. Dolayısıyla herkes bir suyunu içsin, en sonunda ben içerim diyerek ümmetine olan şefkatini, merhametini daha farklı boyutta da göstermiş oluyor Resulullah Efendimiz. Ve tulumdaki su nasıl çoğaldı? Resul-i Ekrem Efendimizin bereketiyle suyun çoğalmasına dair bir hadise de İmran bin Hüseyin radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Buna göre seferlerden birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle ashab-ı kiram susuz kalmıştı. Fahri Kainat Efendimiz ashabından iki kişiyi bir yöne doğru göndermiş ve onlara falan yerde bir kadına rastlayacaklarını, kadının yanında bir deve, devenin üzerinde de iki su tulumu bulunacağını söylemişti. Bu uzunca rivayette belirtildiği üzere o iki sahabi Efendimizin tarif ettiği yerde o kadını buldular. Onu alıp Resulullah Efendimizin yanına getirdiler. Allah'ın elçisi onun su tulumlarından bir miktar su alıp bir kaba boşalttı. Sonra bu suya bir şeyler okudu. Ardından o suyu kadının tulumlarına tekrar döktü. Daha sonra her iki su tulumunun ağzı açıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halka emretti de herkes su kabını, hatta su koymaya elverişli ne varsa hepsini doldurdu.
İmran İbni Hüseyin şöyle demiştir. Bana öyle geldi ki kadının her iki su tulumu da eskisinden daha doluydu. Yani herkes doldurduktan sonra kadının iki tulumunda eskisinden daha fazla bir su kaldı yine. Ardından Allah'ın elçisi ashabına kadın için yiyecek bir şeyler toplamalarını emretti. Kadın toplanan yiyecekleri elbisesine doldurdu. Sonra Peygamber aleyhisselam kadına şunları söyledi. Haydi hanım, yoluna git. Biz senin suyundan bir şeyler almadık. Bize suyu Allah verdi dedi. Bu hadis oldukça uzundur. Kadın benim suyumu aldınız ettiniz gibi bir şey söylemesin diye Allah'ın Resulü senin suyun yine yerinde duruyor. Biz Allah'ın bize ikram ettiğini aldık buyuruyor. Bu hadisin kadınla ilgili olan son kısmı oldukça ilginçtir. Sahih Buhari'deki rivayeti şöyledir. Müslümanlar olup bitenleri hayretle seyreden kadın için hurma, un, buğday gibi şeyler topladılar ve bunları bir kaba koyup onun devesine yüklediler. Yani biz senin suyunu aldık ey hanım ama biz seni buradan boş göndermeyiz. Hurmalarımızla, unumuzla, buğdayımızla senin yükünü doldururuz dediler. Yani bir su verdi kadıncağız, adeta bütün dünya nimetlerini heybesine doldurmuş oldu. Kadın kabilesine varınca ona niçin geç kaldığını sordular. O da başına tuhaf şeyler geldiğini söyleyerek olup biteni anlattı. Ve sözünü şöyle tamamladı. Yemin ederim ki o yeni dini getiren o adam ya şu gökle yer arasında bulunanların en sihirbazıdır haşa veya Allah'ın elçisidir. Daha sonraki günlerde Müslümanlar o kadının yaşadığı bölgede bulunan İslamiyet'i kabul etmeyen kabilelere baskınlar düzenledikleri zaman bu kadının kabilesine dokunmadılar. Bir gün kadın kabilesi halkına anladığım kadarıyla bu adamlar kendilerine su vermemden dolayı size dokunmuyorlar. Müslüman olmak ister misiniz dedi. Kabile halkı bu teklif üzerine hepsi birden İslamiyet'i kabul etti. Evet, sahabenin cömertliği bakın nice insanların İslam'la buluşmasına da vesile olmuş oluyor. Ashab-ı kiramdan Seleme bin Ekva radıyallahu anh diyor ki, Peygamber Efendimiz ashabına yanınızda abdest suyu var mı diye sordu.
Sahabeden biri içinde birazcık su bulunan küçük bir matara getirdi. Resul-i Ekrem de onu bir tasa boşalttı. Orada bulunan 1400 kişi bu su ile döke saça abdest aldı. Bu hadiste suyun çoğalması mucizesinden önce bir de yemeğin çoğalması mucizesi anlatılmaktadır. Seleme bin Ekva diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle bir gazvede bulunuyorduk. Yiyeceğimiz tükendi. Bindiğimiz develeri kesmeyi bile düşündük. Peygamber Efendimizin emriyle yanımızda kalan yiyecekleri toplayıp hepimizin yiyeceklerini bir yaygının üzerine döktük. Biriken bu yiyecekleri doyuncaya kadar yedik. Dağarcıklarımızı da doldurduk. Seleme bin Ekva daha sonra yukarıda geçtiği gibi suyun çoğalması mucizesini de anlatmıştır. Çekilen sıkıntılar yüzünden Ceyşül Usre, zor zamanların ordusu diye anılan Tebük gazvesinde İslam ordusunun nasıl susuz kaldığını bazı sahabilerin binek devesini kesip karaciğerinden kalan suyu nasıl içtiğini anlatan Hazreti Ömer şunları söyledi. Hazreti Ebu Bekir Resul-i Ekrem'den dua etmesini niyaz etti. O da mübarek ellerini kaldırıp dua etmeye başladı. Gökyüzünde bulutlar toplanıp da yağmur yağıncaya kadar Resulullah Efendimiz ellerini indirmedi. Ashab-ı kiram yanlarında bulunan su kaplarını yağmur suyu ile doldurdular. Bu yağmur İslam ordusunun bulunduğu yerin dışına asla yağmadı. Sadece İslam ordusunun bulunduğu yere yağdı. Tabi'in muhaddislerinden Amr bin Şuayb'in rivayet ettiğine göre de bir gün Resul-i Ekrem Efendimiz amcası Ebu Talib'in devesinin arkasına binmiş Zülmecaz'da gidiyordu. Ebu Talip, çok susadım yeğenim, yanımda su da yok dedi. Resul-i Ekrem deveden indi, ayağını toprağa vurdu, yerden su fışkırdı. O da amcasına buyur iç dedi. Bu olayın İslamiyet'ten önce mi, sonra mı meydana geldiği belli değildir. Hadisi rivayet eden Amr İbni Şuayb tabi'in muhaddislerindendir. Peygamber Efendimizin genç sahabesi Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhümanın torunu Şuayb'ın da oğludur. Suyun kaynayıp fışkırması, az suyun çoğalması konusunda daha pek çok hadis vardır.
Resul-i Ekrem Efendimizin duası üzerine yağmur yağması, benzeri mucizelerle ilgili hadisler de bu konuya dahildir. Allah Teala Habibini gerçekten çok büyük delillerle insanlara göndermiş. Bir taraftan Kur'an-ı Kerim, diğer taraftan daha farklı mucizeler ama bir takım sahabiler var ki onlar hiç mucize beklemeden Allah Resulüne iman etmişler. Ama bir takım insanlar var ki onlar nice mucizeler gördükleri halde Resulullah'a iman edememişler. Bizler asırlar ötesinden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enneke Resulullah. Biz şehadet ederiz ki ya Resulallah, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve şehadet ederiz ki ya Resulallah, siz Allah Teala'nın bütün insanlığa gönderdiği bir elçisin diyerek imanımızı tazeliyor ve tekrarlıyoruz. Rabbimiz dünyada onun sünnetine uygun bir hayat yaşamayı, ahirette de sevdiklerimizle beraber onun hamd sancı altında buluşmaya bizleri muvaffak eylesin aziz dinleyenlerim.